Merhaba canlar, merhaba dostlar. Ebru Demirhan Yaşam Tasarım Merkezi YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Yepyeni bir uygulamamız var. Google Play ve App Store'dan indirip kullanabileceğiniz Yaşam Tasarım Merkezi uygulamamızı sizlere açıyoruz. Mart iki bin yirmi üçten itibaren tüm dünyaya açılıyoruz. Şimdilik sadece Türkiye'de kullanabiliyoruz. Yaşam Tasarım Merkezi uygulamasını yüklediğinizde neler yapabileceksiniz? Kendi randevularınızı oluşturabileceksiniz. Aynı zamanda uygulamamızı yükleyen üyelerimize özel her haftanın mesajını uygulamamızdan izleyip dinleyebileceksiniz. Yaşam Tasarım Merkezi uygulamamızı yükledikten sonra hemen görüş kısmına basıp mesai saatleri içinde uzman arkadaşlarımla görüntülü görüşerek sorularınıza cevap bulabileceksiniz. Yaşam Tasarım Merkezi uygulaması ile Ebru Demirhan ve tüm ekibi aslında sizin hayatınızda çok daha kolay ulaşılabilir bir yerde. Uygulamamızdan bütün randevu boşluklarımızı size hatırlatıyoruz. Haftanın mesajı ile haftanıza ışık olmaya niyet ediyoruz. Yaşam Tasarım Merkezi uygulamamızı yükleyerek bilinçaltı alanı cebinizde taşıyabilirsiniz. Dünyamıza hoş geldiniz. Hepimize şifa olsun.